Yeni bir Arduino projesiyle yine beraberiz. Bugün Nokia elli bir on ekrana G P S modülü ve ısı ve nem modülünden alınan bilgilerin yazdırılmasını göreceğiz. Şurada yakından gösterdiğim G P S modülü beşinci uyduya bağlandığında R X T X'e geçiyor ve L E D'i yakarak uydu üzerinden bilgileri almaya başlıyor. Ben ilave olarak yanına ısı ve nem modülünü de ekledim. Isı ve nem modülünün Arduino Uno'ya dijital iki pini ile bağladım. G P S modülünün R X T X'i ise dijital üç ve dört nolu pinlere bağlandı. Ayrıca Nokia elli bir on Arduino bağlantısı yapıldı. Bununla ilgili bağlantının nasıl yapılacağıyla ilgili internette birçok doküman var. E, ben bunu taşınabilir bir şekilde yaptım ama bugün sizlere göstermek için board üzerine taşıdım. Şimdi hangi değerlere okuyabiliyoruz? E, biraz ona bakalım. Baştan sizlere hangi değerleri bu iki modülden alabildiğimizi göstermeye çalışayım. Bakın, bağlanılan uydu sayısı en az beş olmalı. Hızı okuyabiliyoruz G P S modülünden. Isı ve nem modülünden sıcaklık ve nem değerini okuyabiliyoruz. Yine G P S modülünden tarih, saat bilgisini okuyabiliyoruz. Yüksekliği okuyabiliyoruz. Ve en önemlisi de enlem ve boylam, yani konum bilgilerimizi yine G P S modülünden alabiliyoruz. Ee, ben bunu bir kutu içerisine yaptım. Taşınabilir olması için. İsterseniz aracınıza, isterseniz bisikletinize yanınıza alarak hız değerini de rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bunun için bir dokuz voltla bağladım. Aslında şu kutunun içine gördüğünüz devre rahat bir şekilde sığdırılabiliyor. Siz de içine bu şekilde bir kutu hazırlayıp yaptığınız takdirde yanınızda taşıyabileceğiniz hız ve konum belirleyicisine sahip olabilirsiniz. Ben genel olarak devrenin nasıl hazırlandığını sizlere biraz göstereyim ve tekrar hızlıca anlatayım. G P S modülü, ısı ve nem modülü, Arduino Uno, Arduino Uno için dokuz voltluk pil, bir Nokia elli bir on ekran ve bunların hepsinin bir kutu içine alınmış hali. Ben açıklamalar kısmına Arduino kodlarını da bırakırım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.